Adud, Peygamberimizin kullandığı bir tabirdir. Zulümde kudurmuşluk noktasına varan demektir adud. Meliki adud diyor Cenab-ı Peygamber. Zulmüyle kudurma noktasına gelmiş sultanlar, padişahlar, krallar demektir. Meliki adud. Benim vefatımdan 33 yıl sonra benim ümmetimin yönetimi Melik-i Adudların eline geçer diyor. Yani tarihin bütün sultanlarını ve halifelerini İslam tarihin böyle gösteriyor. İstisna koymamıştır. Öyle yağma yok. Öyle muhteşem yüzyıl bilmem ne yapıp milleti ekranda kandıramazsın. Bak, hani peygamber işte o da oraya dahil. Gidin Süleymaniye Camii'nin avlusuna, Hürrem Sultan orada yatıyor. Türk tarihinin canına okumuş. Zulümlerin annesi. Ümmü Zulümat. Kızı Mihrimah da orada yatıyor. Damadı hırsızların başı Rüstem de orada yatıyor. O Rüstem devrinde koca imparatorluğun bütçesinden daha fazla serveti olan bir adam. Arnavutluk'tan gelmiş bir domuz çobanının çocuğu. Nereden buldu o serveti? He? Soran var mı? Muhteşemmiş. Bu mu muhteşem? Bu mu muhteşem? Evet. Bunları göreceğiz.